Şimdi gecikmiş konuşma bozukluğunun nedenleri neler peki?
Gecikmiş konuşma bozukluğu yine çocuğun mesela anne babayı izlememesi, ağzını, yüzünü, gözünü bakmaması, bu noktada taklit etmemesi. Şimdi konuşma taklit ederek öğrenilen bir şey çocukta. Ve <clears throat> izlemediğinde taklit de etmeyebiliyor ve bunun birçok sebebi olabiliyor. Yani çocukta bir otizm olabilir baktığınızda.
Hı hı.
Yine bir dikkat eksikliğinden, yine hiperaktiviteden olabilir. İzlemediği için öğrenmez. Çünkü çocuk ailenin, annenin, babanın kelimeleri sarf ederken aynı zamanda ağzına bakar, gözüne bakar ve ağız hareketlerini bir şekilde yakalar orada.
Evet.
Bu içinde var bir şekilde otomatik olarak hani bakıyor. Bakmayabilir çocuk. Bakmıyorsa burada hani bir sorun var. Bununla alakalı olabilir.